Arkadaşlar selam, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir köylü gibi olacağız. Her gün böyle arkadaşlar P K X D'ye hemen böyle evler geliyor. Maşallah çok güzel, bakın. Şu evlerin güzelliğine bakın. Herkesin çok güzel evi var. Evi var. Evi var. Bu ne arkadaşlar? Kokulu ev, boklu ev mi? Ee, neyse o dışında hepsi güzel. Bir de şu iki ev dışında. Arkadaşlar herkesin güzel evleri var maşallah. <laughs> O kadar güzel olmasa da. Ve arkadaşlar bugün bir köylü gibi olacağız. Böyle bahçelere gideceğiz. Bu arada arkadaşlar bir saniye ben bir şey bakacağım. Nasıl şu bir nasıl yazılıyordu? Allah kahretmesin, oyunun da da. Arkadaşlar yanlışlıkla açtım orada. Shopee adında bir YouTuber'ımız vardı ya arkadaşlar, nasıl yazılıyordu ben unuttum. Ne yapayım bilmiyorum yazılışını. Yani biliyorum ama unuttum. Ben ne yapayım? Evet şu an bakacağım.
Kim geldi?
Arkadaşlar neyse ben bulamadım da bu pet niye yanımda? Ha, tamam. Yok, korktum da. Hemen şimdi onun... Aa, biz ilk önce arkadaşlar hazırlanmalıydık. Ben onun oyununu sonra bulurum. Zaten buldum ki bile. Heh. Neyse arkadaşlar şu anda giyinip geliyor. Ya da sizlerle birlikte giyinip. Bence bunlar kalsın. Yüzde kalsın. Gözlükte şu an sadece üst değişimi olsun. Üst şu arkadaşlar olur. Bunun altı var mı ya? Yok galiba. Olsun arkadaşlar. Benim bir tane altın vardı. Ha. Bu bence oldu. Şapka zaten tamam gerek. Arkadaşlar ayakkabı. Ha, bot giymeliyiz. Şu. Evet arkadaşlar şimdi bu güzel. Bu idare eder. Şey şapkamı veya ben, ben giyineyim. Bir tane şapkam var. Sulama şeyim yok ya. Arkadaşlar budur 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 budur. Konuşma sesleri geliyor ya. Şapkam nerede ha?
Şimdi arkadaşlar oraya gidelim. Ay, yanlış yere geldim. Arkadaşlar burada çok özür diliyorum şu an mesela Betül'den falan arkadaşım olarak X X Betül X X çünkü e, belki şu an yani seninle çektiğimiz videonun konusu olmadığı için arkadaşlar. Evet, tam olarak burası. Burası arkadaş, arkadaşlar Shopee adında Shopee yazılışı böyle miydi? E bunda i yoktu. Shopee E. Bir saniye, benim Shopee arkadaş Shopee arkadaşım yok mu? Neyse arkadaşlar ben burayı tanıtayım. Şöyle bir köprümüz var. Burayı yapmak için gerçekten arkadaşlar emek vermiş. Belli. Çok da güzel yapmış. Eline sağlık. Şöyle gidiyoruz. Aa, bir şey bulmuştum ben. Bu ne? Aa. Ay ben ıslandım ya. Arkadaşlar şöyle tanıtayım. Havuçlarımız var. Şöyle. Bir sürü güzel şeylerimiz var. Bal kabakları var arkadaşlar. Sonra burada garip böyle bitkilerimiz var. Garip garip. Burada arkadaşlar inekler var. İnekciklerin yuvası. İnekleri bir yaşam yeri vermişler. Ay. Sonra böyle bir yer yapmış. Nasıl bu kadar sancağı bulduysa. Yemek yeme yeri yapmış. Çok şirin arkadaşlar ya. Buradan böyle tavukçuklar var. Cikcikler. Ee, bunlardan da böyle bir şey çıkıyor. Sanırım biz civcivleri yiyoruz. Neyse çantama koydum. Şu şekilde arkadaşlar buralar ya pet. Şöyle uçuyoruz. Aa, zaten burası başlangıçmış. Sonra böyle arkadaşlar bu kısımlar. Ay ağaçların. Bir de arkadaşlar evi göstereyim. Burası benim evim. Aa, like us. <laughs> Arkadaşlar bu bazı YouTuber'lar gelmiyor. on altı bin aboneleri var, hala gelmiyor.
Ay çok güzel ya, ben şuna bayıldım. Bayağı önceden kalma. iki yıl önceden ama şu an tek geldiği için hiçbir şey. Ya değeri hiç yok. Şimdi arkadaşlar arkadan evime dolanıyorum. Burası çok tehlikeli. Çünkü uçurumdan her an düşebiliriz. Benim çantam niye var? İşte böyle arkadaşlar. Apata apata. Arkadaşlar. Bunlar ne? Apata apata yazmışlar. Ay P K X apata apata şarkısı söylüyorlar. Burası benim odam. Şöyle yer yatağı var. Ay buraya yatan kişinin beli kopar. İki tane böyle yatak var maşallah. Bunlar prenses yatağı veriyor. Diğeri yerde yatıyor. Neyse böyle var. Sanırım yerde kendine oyun olarak bir yatak kurmuş. Çok güzel kurmuş bu. Sonra buradan televizyon izliyoruz. Alt kata geçelim. Burası da ineklerin yeri. Ay yanlışlıkla düştüm. Bu şekilde arkadaşlar. İneklerin yine bir alan. Burada e, arkadaşlar tavuğumuz var. Kul uçuyor ama. Adı neydi onun ya? altmış. Burada cikcikler var. Biz cikcikleri arkadaşlar galiba yiyoruz. <gasps> Ay ben bunu yiyemeyeceğim. Arkamı döneyim. Kul uçuyor ama işte arkadaşlar adı neydi? Neyse arkadaşlar böyle. Ay bal kabaklarını ezdim. Ay kızdılar ya. Kaçın. Kaçın. Şekil arkadaşlar buralar. Bir alan vardı. Orası nerede? Uçarak bak. Arkadaşlar burada meyve satan bir yer var. Hah. Burası. Burada da arkadaşlar buradan meyveyi alıp şöyle veriyorlar. Diyorlar arkadaşlar. Buradan böyle alıyorlar. Sonra buraya koyuyorlar. Aa, o şekil. Şşt, sen burada ne yapıyorsun bakayım? Sen meyvelerimi çalıyorsun. Hayır vallahi çalmıyorum. Ben bir YouTuber'ım. Sadece burada video çekiyordum. Seni hapse atmalıyım. Çabuk düş önüme. Gel, gel şuraya, meyve çalıyorsun. Şuna bakın arkadaşlar ya, meyve çalıyor. Ama gerçekten ben bir YouTuber'ım. Burada sadece video çekmek için geldim. Çalmıyorum, bir şeyler gösteriyorum.
Of ya, hapse düştüm. Ben bir şey yapmadım ki. Neyse ben de yatağa yatayım da bu çirkin şey yapmış yatağıma. Of. Bu ne? Ben de bari burada oturayım. Of of. Of çok sıkıcı. Bir saat sonra. Of, ne yapabilirim ben burada? Ha, memur bey, memur bey. Hı, efendim bu da konuşuyor ya. Of, ne oldu, ne oldu? Ya ben gerçekten suçsuzum. Beni buradan çıkar. Gerçekten ben bir YouTuber'dım. Sadece kanalım için bir video çekiyordum. Biz böylelerini çok duyduk. Ama hepsi yalan söylüyordu. O yüzden sana inanmıyoruz. Bir sus sen de, car car etme ya. Of. İşim var benim, işim. Anlamıyor musun? Allah aşkına bir bakın. Ecoş T V P K X'de yazın, bir bakın çıkar. Aa, he he be. Neyse ben de işimin başına döneyim. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Keko. Allah Allah. Neyse ya, ben de işimin başına geçeyim. Bu işler de çok zor. Keşke takipçilerim olsa da şu an onlarla oyun oynardık neyse ki. Ecoş abla, Ecoş abla geldim. Siz, siz ne cüretle benim e, hayranımı hapse atarsınız ya? Ha, demek ki öyle. Takipçisisin. Ama o da gitmiş başka bir kreatörün bahçesinden meyve çalıyordu. Hayır ya, benim hayranım öyle bir şey yapmaz. Bir kere. Onu hemen çıkarın. Bak seninle mi hapse atayım yoksa? Of ya. Ben de biraz şurada uyuyayım bari. Bir saat sonra. Aa, kurtarmaya geldik. Huu. Ecoş ablayı kurtaracağız. Huu, uhu, uhu. Bu sesler ne ya? Takipçilerim gelmiş. Evet geldik Ecoş abla.
Geldik Ecoş abla. Geldik, merak etme. Çok teşekkürler. Ay, kurtulacağım. Uuu, kurtuldum. Yaşasın. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Tabii ki kimse yoktu. Ben full kendim yaptım. Ama arkadaşlar öylesine bir içerik yaptık bu arada. Hepsi görmüş olduğunuz gibi polis amca kayıtlı. Bir takipçim kayıtlı. Ben zaten buyum. Bir de bu takipçim kayıtlı. Arkadaşlar bir de şu takipçim vardı. Benim hapisteki halim filan. Bunların hepsi arkadaşlar e, öylesine bir içerik olaraktı. Sizi arkadaşlar çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma ve videoma abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Size öpüyorum buradan. Bay bay.